Unutulmaz bir erkek tipi vardır ve bu tip nadirdir. Çünkü çoğu erkek ya sırf sevilmek için kendinden vazgeçer ya da etkileyici görünmek için kendini abartır. Ama kimsenin söylemediği şey şu: kadınların korktuğu şey nezaket değil, korktukları şey kontrol edemedikleri bir güç. Ve kontrol edemedikleri en büyük güç de duygusal zekaya sahip bir erkek. Sadece zeki ya da hassas değil, keskin, hesaplı ve sakin. Duygularını inkar etmiyor ama o duyguların farkında. Ne hissettiğini biliyor, neden hissettiğini biliyor ve kimsenin bu duyguları silah gibi kullanmasına izin vermiyor. Böyle biri ne tepki veriyor, ne peşinden koşuyor, ne de sırf huzur bozulmasın diye kendini feda ediyor. Oyunu görüyor ve o oyunu kadından daha iyi oynuyor. Çünkü bu adam manipüle edilemiyor, test edilemiyor, duygusal olarak köşeye sıkıştırılamıyor, tetiklendiğinde patlamıyor, terk edildiğinde yalvarmıyor. Sadece izliyor, uyum sağlıyor ve hamlesini kusursuz yapıyor. İşte bu duygusal zeka ve bu zeka erkeksi bir sükunetle birleştiğinde tehlikeli bir güce dönüşüyor. Bu videoda seni manipüle edemeyecekleri, boşuna tetikleyemeyecekleri ve asla unutamayacakları bir erkeğe nasıl dönüşeceğini öğreneceksin. Ne yapmalısın? Nasıl düşünmelisin? Nasıl davranmalı? Nasıl tepki vermelisin? Bunları öğreneceksin. Böylece hem bükülemeyen bir erkek olacaksın, hem de kimsenin önceden hesaplayamayacağı biri. Hiçbir bölümü atlama. Çünkü her özellik bir sonrakinin temeli. Biri eksikse aynı döngüye saplanıp kalırsın. Hepsini ustalıkla uygularsan, kadınların seni algılama biçimini tamamen değiştirirsin. Duygusal oyunları tanırsın ama tepki vermezsin. Birçok çiftin yaşadığı bir durum düşün. Beraberken kadın aniden soğuyor, uzaklaşıyor, sevgisini geri çekiyor. Belki seni test etmek için. Çoğu erkek panik yapıyor. Hemen açıklamalar, yalvarmalar. Bir sorun mu var? Çabaları. Ya da tam tersi. İçine kapanıyor, soğuyor, küsüyor. Ama duygusal zekası yüksek adam bu iki tuzağa da düşmez. Durur, hisseder. Enerjideki değişimi fark eder ama duygusal tepki vermez. Korkuyla değil, netlikle hareket eder. Kadınlar bundan korkar. Çünkü bu zehirli değil, güçlüdür. Bu onu duygusal iplerle oynatamayacakları anlamına gelir. Çünkü sen oyunu görüyorsundur ve neyin ne olduğunu biliyorsundur. Bu seni soğuk yapmaz. Merkezinde sabit bir duruşun olduğunu gösterir. Kendini kontrol eden birini hiçbir şehir ele geçiremez. Machiavelli'nin bu sözü burada tam yerini bulur. Duygularına hakim, tepkilerini yöneten bir adam bugünlerde neredeyse yok gibi. Çevrende herkes ses yükseltiyor, kendini savunuyor, kendini kanıtlamaya çalışıyor.
Ama sen susuyorsun. Sakin kalıyor, sabit kalıyor. Çünkü içine çekildiğin kaos senin yarattığın bir şey değil. Kadın bunu görünce zayıflık görmez. Bükemediği bir güç görür. Bazı kadınlar için en sarsıcı şey şudur. Kendisini gerçekten anlayan ama onu kontrol etmeye çalışmayan bir adamla karşılaşmak. Onun oyunlarını gören ama yargılamayan, duygularının ardındaki sebepleri sezebilen ama onları kullanmayan. Uzun süredir birlikte olduğun biriyle düşün. Kadın birden mesafeli davranıyor. Cevapları kısa. Göz göze gelmekten kaçınıyor. Çoğu erkek hemen savunmaya geçer ya da içine kapanır. Ama sen, duygusal olarak güçlü olan sen, sakin bir sesle sorarsın. Bir şey mi var kafanı kurcalayan? Ve eğer o yok bir şey derse sen de sadece başını sallarsın. Mesafe bırakırsın. O duygusal fırtına geçene kadar alan açarsın. Ve sonra hava biraz durulunca konuyu tekrar açarsın. Suçlamadan. Küsmek yok, bağırmak yok. Sadece var olmak. İşte bu sabır kadını sarsar. Çünkü artık şunu fark eder. Tartışmayı kendi istediği gibi yönlendiremeyecek. Duygularla seni tuzağa düşüremeyecek. Çünkü sen savunmada değilsin. Sen satranç oynuyorsun. Hamleleri görüyorsun ama acele etmiyorsun. Bu farkındalık nadir bulunur. Ve evet, biraz da rahatsız edici. Çünkü onun en güçlü silahını etkisiz kılıyor. Duygusal karmaşa yaratma yeteneğini. Sen kaosu çözmüyor, yok ediyorsun. Gerilim yerine açıklık getiriyorsun. İşte bu yüzden çoğu insan senin gibi biriyle karşılaşmaya hazır değil. İlişkilerin en tanıdık sahnelerinden biri. Bir tartışma patlak verir. Duygular kabarır, sesler yükselir, suçlamalar havada uçuşur. Ama sen öyle biri değilsin. Sen yavaş konuşursun. Cümlelerini düşünerek kurarsın. Tepki vermezsin. Önce sorarsın. Suçlamak yerine anlamaya çalışırsın. Çünkü sen tonu belirleyen kişisin. Ve bu bazı insanları korkutur. Dramayla büyümüş biri seni anlamaz. Çünkü seni kızdıramaz. Seni yerinden oynatamaz. Merkezinden sarsamaz. Sen üstünlüğü bağırarak kurmazsın. Kendi içinde sağlam durarak kurarsın. Ve Machiavelli şöyle derdi. Bir prens gerektiğinde kötü olmayı öğrenmelidir. Yani bazen yumuşak olmayı, bazen sert durmayı ve bazen de tek kelime etmeden arkanı dönmeyi bilmelisin. Senin için kaos bir ihtiyaç değil. Senin varlığın zaten sükunet getirir ve karmaşaya bağımlı olan biri ya bu seviyeye çıkar ya da sessizce hayatından çekilir. Ama sen hiçbir durumda kaybetmezsin. Çünkü senin üstünlüğün kontrol değil, içsel denge. Gürültüyle değil, netlikle yön verirsin. Bağırarak değil, derinlikle duyulursun. Ve bu çoğu insanın alışık olmadığı bir şeydir. Ama alışınca bir daha bırakmak istemezler. Sen onun duygularından korkmazsın. Tam tersine onları yönlendirirsin ve zamanla onun sığınağı olursun. İşte gerçek duygusal zekanın en belirgin olduğu yer burası. Yeni tanıştığın biriyle birliktesin. Kadın güçlü bir karaktere sahip.
Belki biraz değişken, belki sınırları zorluyor. Test ediyor, baskı kuruyor. Çoğu erkek ya bu fırtınalardan kaçıyor ya da aynı sertlikle cevap veriyor. Ama sen sabit kalıyorsun. Göz teması kesilmiyor. Sözlerin açık, bedenin sakin. Onu anlıyorsun ama ona teslim olmuyorsun. Senin sakinliğin bulaşıcı. Duygusal liderliğin güven verici. Çünkü kadınlar çoğu zaman duygusal ritmi kendileri belirler. Ama senin gibi biriyle karşılaştıklarında, yani o fırtınanın tam ortasında hala şefkatli kalabilen biriyle kafaları karışır, saygı duyarlar. Ama bu korkuyla karışık bir saygıdır. Çünkü artık kontrol edemiyordur seni. Ama içten içe o sükunete çekilmek ister. Kendini bırakmak ister. Ve işte bu da onun için hem huzur verici hem de rahatsız edici bir şeydir. Çünkü ilk kez bir erkeğin gücünde kaybolmak değil, o güce yaslanmak ister. Hiçbir drama yaratmadan sessizce çekip gidebilmek. İşte bu duygusal zekanın son aşamasıdır. Evli olsan da uzun bir ilişkide ya da sadece bir flörtte, bir noktada artık bir şeylerin uyuşmadığını fark edersin. Ve çoğu insan bu noktada dağılır, bağırır, suç atar, parçalanır. Ama duygusal olarak olgun bir erkek olanı kabul eder. Kendi içinde yasını tutar ve sonra net bir kararla yürür gider. Kapıları çarpmaz. Ayrılığı kazanmaya çalışmaz. Arkasında yalnızca onur bırakır. Ve bir kadını en çok ne korkutur biliyor musun? Ardına bile bakmadan yürüyüp gidebilen bir erkek. Çünkü bu onun seni duygusal olarak asla sahiplenemediğini gösterir. Sen orada bulunmayı seçmişsindir. Ama enerji değiştiğinde gitmeyi de bilmişsindir. Ve işte bu türden bir güç unutulmaz ve tehlikeli erkek kavramını tamamen yeniden tanımlar. Saygı görmek için sesini yükseltmen gerekmez. Sevilmek için yalvarman da, dikkat çekmek için oyunlar oynaman hiç gerekmez. Asıl ihtiyacın olan tek şey bir sükunet. Kendine hükmeden bir zihin, sana ihanet etmeyen bir kalp ve kararlılıkla konuşan bir ses. Çünkü duygularını bastırmadan yönetebildiğinde, tepki vermek yerine niyetle konuştuğunda, karmaşa içinde değil, bir duruşla hareket ettiğinde bir güç olursun. Yüksek sesle değil, hissedilen bir güç. Tahmin edilemez ama net. Soğuk değil ama disiplinli ve tehlikeli. Ve kimsenin yüksek sesle dile getirmediği gerçek şu. Böyle bir adam girdiği odayı değiştirmek için tek kelime etmez. Çünkü sadece içeri girmez. Ortamı sabitler. Sadece dikkat çekmez, içten içe sarsar. Performans sergilemesine gerek yoktur. Çünkü kim olduğu zaten saygı uyandırır. Kadınlar böyle bir adamdan korkmaz çünkü o zalim ya da bencil değildir. Ondan hem korkarlar hem de ona hayran olurlar. Çünkü böyle bir adam onların içinde sahtesi yapılamayacak duygular uyandırır. Hem güven, hem meydan okuma, hem sıcaklık, hem sınır, hem derinlik, hem huzur.
Ve işte bu tarz bir varlık oyunları bozar, maskeleri indirir, hakikati su yüzüne çıkarır. Bazen hazır olmayan insanların bile içini uyandırır. Ve bu nadirdir, güçlüdür, gereklidir. O yüzden sevilmeye değil, seçilmeye değil, kendini inşa etmeye odaklan. Zihnini keskinleştir, kelimelerini netleştir, enerjini ustalaştır ve bırak dünya senin varlığına ayak uydursun. Sen kimseye uyum sağlamak zorunda değilsin. Çünkü kendine hükmeden adam sadece yükselmez, hükmeder.